Merhabalar, ben Arnavutköy Müteahhitler Dayanışma Derneği Başkanı Haluk Kuş. Öncelikle 2023 yılının bütün Arnavutköy ve İslam alemine hayırlı uğurlu olmasını istiyorum.
Evet Haluk Bey, nedir bu yeni kredilerle ilgili 0.69 faiz oranı ile 15 yıl vadeli kredilerle ilk defa konut alacak olanlara bir müjde verildi.
Evet, şimdi yeni çıkan Cumhurbaşkanımızın açıkladığı 0.69 oranındaki kredi imkanları hiç ev sahibi olmamış kişilere sunulan bir hak. 0.69 kullanılacak kredilerin hiç tapu sahibi olmaması gerekiyor öncelikle. Birinci kuralımız bu. İkinci kuralımız 180 ay olacak bu kredi imkanının süresi. Ama bu dairelerin hepsi müteahhitlerden alınacak bu daireler. Sadece müteahhitlik belgesi olan kişiler, hatta şöyle bir şey olacak. Önce müteahhitler olacak, sürecin işletiyorum ben. Önce müteahhitler Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na sicil numarasıyla gidip buraya kayıt olacaklar. Ve oradan aldıkları yetki belgesiyle beraber Arnavutköy'deki herhangi bir bankaya, Ziraat Bankası, Halk Bankası, Vakıfbank fark etmez. Bu bankalardan birisine gidip orada kendileri müteahhitle banka arasında protokol imzalanacak. Ve bu protokol imzalandıktan sonra vatandaş oradan kredisini kullanabilecek. Vatandaşın sahip olması gereken şartlar öncelikle bir kere tapu sahibi olmayacak.
Hiç evi olmamış.
Hiç evi olmayacak. Ve bir yıl boyunca İstanbul'da ikametgah etmiş olacak. 2 milyona kadar kredi kullanırsa 0.69 oranından faydalanacak. Eğer bu vatandaş 2 ile 4 milyon arası yapacak olursa bu kredi imkanını 0.79'a çıkacak. Diyelim ki 4 ile 5 milyon arası olursa bu kez 0.99'a çıkacak faiz oranı. Ve 180 ay, yani daha erken kredi çekemiyorsunuz. 160, 120 ay yok. O 180 ay.
Yani ben işte 120 aylık kredi çekmek istiyorum diyen vatandaş.
Çekemeyecek. 180 ay.
Yani şartımız 15 yıl
15 yıl vadeyle olacak. Ve bir de şöyle bir şey de var. 36 aydan erken bu vadeyi kapatma olanağı da olmayacak. Yani diyelim ki bir yıl sonra imkanınız oldu. Gidip ben bu dairenin komple faizini, kredisini ödeyip kapatmak istiyorum dediğiniz takdirde bunu yapamayacaksınız. 36 ay şartı var. 36 aydan erken kapatamıyorsunuz. Satıcının sahip olması gerektiği şart müteahhit olacak, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na kaydı olacak ve çekilen kredinin de %5'lik kısmını kendisi ödeyecek.
Talebe karşılık verecek kadar daire var mı, bina var mı Arnavutköy'de?
Arnavutköy'de daire sayısı olarak yeterli daire var. Lakin daha şu ana kadar bu 0.69 kredisiyle alakalı bir başvuru gelmedi.
Ama başvuru olursa biz Müteahhitler Derneği olarak elimizde yeterlice derecede dairelerimiz var. Her türlü hizmet vermeye hazırız yani.
Daire sıfır, hiç kullanılmamış ama ilk defa tapusu yapılmış. Bunlar da bu kampanyadan faydalanamıyor.
Müteahhitlere en çok sorulan soru, kredi çekmek istiyorlar 0.69'dan ama bu daireler satış görmüş oluyor genellikle. Satış görmüş olduğu için de 0.69'dan faydalanamıyorlar. Tapu ikinci el dediğimiz satışa geçtiği zaman 1.29'dan çekmek zorunda kalıyorlar. Bu konuyla alakalı yapacak bir şey yok. Çünkü tapu satış gördüğü için 1.29'dan çekecekler. Bir de şöyle bir şey de var. Mesela toprak sahiplerimizin daireleri var. Toprak sahiplerimizin daireleri diyelim ki 10 tane dairesi var ve bunları satmak istiyor. O da sıfır aslında. Ama toprak sahibi olduğu için, müteahhit olmadığı için, müteahhit belgesi olmadığı için bu dairelerin hepsinin satış değeri 0.99 oranından yapılacak.
Müteahhit belgesi yok. Peki şu iki gündür bankalara başvurularla ilgili elinize gelen bir bilgi var mı?
Bu 0.69 konusuyla alakalı şu ana kadar bankalarımıza herhangi bir şekilde satış olmadı ve bir başvuru da yok.
Peki satışları etkileyeceğine inanıyor musunuz? Bu kampanyaya başvuru sayısının çok olacağını düşünüyor musunuz? Arnavutköy'deki satışlara katkısının olacağını düşünüyor musunuz?
0.69 oranının mutlaka ki bir faydası olacak. Ama lakin keşke bu kadar karışık insanların aklını karıştıracağına tek bir oran açıklayıp mesela 0.89-99 deyip de bütün halkı kapsasaydı daha faydalı olur diye düşünüyoruz biz.
Peki abi eklemek istediğin, Taylan şurayı es geçtik dediğin ne varsa onları da sen yine ekle istersen abi. Benim kaçırdığım.
5 milyonu söyledik.
Evet.
2 ile 4'ü söyledik. 18 ayı söyledik. Toprak sahiplerinin dairelerini söyledik.
Tamam.
Yok.
Tamam abi. Yani Arnavutköy'de son bir mesajın olabilir.
Yatırım yapmak isteyen bütün vatandaşlarımızı Arnavutköy'e bekliyoruz. Müteahhitlerin %80'i buraya kayıtlıdır ve burada aktif olarak görev yapmaktalar. Bizim derneğimiz Arnavutköy Kaymakamlığı'nın tam karşısında Selçuklu Caddesi'ndeyiz. Burası sabah 9 akşam 4 saatler arasında açıktır. Bütün daire almak isteyen vatandaşları gelip burada sorularını sorup cevaplarını alabilirler. Hatta veyahut da daire alımlarında yardımcı da olabiliriz. Emin ellerde olurlar. Biz de onlara yardımcı olmuş oluruz.
Yani bir nevi danışmanlık.
Danışmanlık hizmeti de vermiş olabiliriz onlara. Buyursun gelsinler. Arnavutköy gerçekten yatırım değeri çok yüksek bir ilçedir. Biliyorsunuz havaalanı burada, Yeni Kanal İstanbul projesi burada. Aldığınız malların 2-3 kat, 4 kat, 5 kat değerlerine yükseldiği bir ilçedeyiz. Herkesi buraya yatırım yapmaya bekliyoruz. Saygılar.